Şimdi bu köprü senin mi?
Evet, benim.
E artık senin sırtın yere gelmez. Geçen herkesten para alınca akşama kadar iyi para toplanır.
Öyle. Ama sıkıldım bu köprüden.
Neden?
Bir köprü daha yaptıracağım.
E artık bunu yapan ikinciyi de yapar. Peki bu köprüyü ne yapacaksın?
Ya yıkarım ya da satarım.
Yıkma, günah.
Eh, satarım.
İyi, sat gitsin.
<laughs> Sevdim seni be. Sana satayım mı?
Vallahi mi?
Vallahi.
Bu köprüyü aldım mı köşeyi dönerim. Benim de köşem burada demek. Kaça?
Param var mı?
140 bin lira param var. Ver şu elini.
Çık, biraz daha çık.
Vallahi o kadar var.
Tamam, anlaştık.
Şimdi bu köprü benim değil mi?
Evet. Ama birkaç ortağım daha var. Ucuza araba geçirirsen sen kazanırsın.
İşin orasını sen bana bırak. <laughs> Kazıkladım.